E, kable en yafruha min salati ha. Namazını bitirmeden, namaz çıkamadan el şey diyor. Şimdi tabii Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem halı mı vardı o zaman? Toprakta namaz kılınıyordu. Evet, toprakta namaz kılınca elinde kumlar olacak, toprak olacak secde ettiği zaman. Şimdi namaz kılmadan onlar böyle alnını böyle e, kaşındırır şeydir. Bunun namazı bitirmeden evvel, namazını bitirmeden evvel bu alnını böyle e, şey etmesi, elini alnıyla meshetmesi. Evet, meshetmesi cefa sebebidir. Evet, cefa sebebidir. Hele e, üç defa olursa daha kötü de üç defaya varmamalı. Yanmamalı, yanmamalı. Evet, şimdi üç defa olursa biliyorsun amel kesir var. Amel kesir namazı bozar. <laughs> O, o sınıfa girer, namazını bozabilir Hanefilere göre. Evet, namazdayken kaşınmak iyi değil. Bak, alnını kaşıma, onların tozunu toprağın sil.